Seher Hanım, müsaitseniz konuşabilir miyiz?
Tabii gel kızım.
Seher Hanım, ben bu eve geldiğimden beri çok tatsız şeyler yaşadık. Yani bana bayılmadığınızı da biliyorum, sevmediğinizi. Ben özür dilerim yaşananlar için. Annem adına da özür dilerim. İnanın bunlar yaşansın hiç istemezdim.
Açık sözlülüğün ve desteğin için teşekkür ederim ama bu konu çok özel benim için. Fazla konuşulup dinlenmesi hoşuma gitmiyor. Ama yine de çok sağ olasın. Bize biraz izin verir misin? Ne hale düştüm, yazık bana. Bacak kadar kız gelip bana akıl fikir veriyor.
Ya ablacığım Allah aşkına sen kendini niye üzüyorsun? Bırak onlar üzülsün, onlar utansın. Sen dimdik ayakta dur.
Ne oldu Nevzat? Bir haber var mı?
Ha. Ziya eniştem Alanur'un galerisine gitti. Ama sanırım içeride ya tartıştılar ya kavga ettiler. Çünkü Ziya enişte dışarıya yüzü beş karış çıktı.
Sonra? Sonra ne yaptı Ziya?
Sonra takip ettim, karı evine gitti.
Yalnız mıydı?
Yalnızdı, yalnız.
Geri döner mi Ziya?
Selçuk, Mehmet, köpeklere mama verdiniz mi çocuklar?
Anne, karnım çok acıktı benim. Salçalı ekmek yapar mısın?
Salıncak kuracak mısın baba?
Baba, top oynayalım mı?
Çocuklar, yemek hazır. Hadi sofraya.
Ben sana dedim ki baba geçmişte yaşadınız geçmişte kaldı. Geçmişte ne yaşadıysanız kabulümdür. Ama bugünümüze değerse karşında beni bulursun demedim mi?
Mehmet, bak tepkilerin çok fazla. Sonradan pişman olacağın laflar söyleme bana.
Ben sana güvenmiştim ya. Rahatça arkamı dönmüştüm ben. Benim babam yapmaz dedim hele ki ailesine. Yanılmışım.
Sen dün gece kulüpteydin ya baba, ben kalkamazsın sandım. Yedim, afiyet olsun sana.